Hepinize günaydın arkadaşlar. Mutlu sabahlar. Nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Badeci'yi okula bıraktım. Şu anda saat 9'u 5 geçiyor. Anneme geldim. Annem dün akşam aramıştı beni. Pazardan dedi alınacaklarım var dedi. Hani sabahtan halletsek olur mu beraber? Olur dedim. Oh, benim de işime geldi. Şimdi anneme geldim. Beraber pazara gideceğiz. Pazarı sevenlere gelsin bu arada. Güzel bir pazar videosu çekeceğim sizlere. Öyle yoruldum. Yokuş çıktım arkadaşlar. Şimdi bir de merdiven çıkıyorum. Bu arada sebepsiz yere bir 9 kilo verdim arkadaşlar. Hiçbir şey kullanmadım. Bir değerlerimi ölçtürmek için hastaneye gideceğim birkaç güne. Çok kilo verdim bu aralar. Ve o yüzden halsiz düşüyorum. Merdivenleri bile yavaş yavaş çıkıyorum. Oh, hava da fena değil bugün. Bakın. Böyle bir hava var. Günlük güneşlik. Hadi bakalım. Pazarda görüşürüz. Sularımızı da dolduralım. Pazara gitmeden dönüşte çıkartırım yukarıya anneme. Benim de evde var 6 tane şişem. Doldurmam gerekiyor. Artık onları da yarın doldururum. Vakit kalmıyor çünkü. Öğle yemeğine okula gidiyorum. Hava güzel, yumuşak bugün. Fena değil. Hadi bakalım. Dolduralım sularımızı.
Önce buradan almayalım zaten.
Kapalı pazara gidelim. Bade su görmesin çilekleri. Hemen çilek ister. Şu potlar da pek güzelmiş. Kolay gelsin. Ispanak güzele benziyor. Pazar böyle sakinken çok iyi oluyor. Kalabalıkken çekim yapamıyorum ben. Biberler de çok büyük ya. Her şeyi tazeyken alması iyi oluyor. Çeri domates ne kadarmış? 60 lira. Değişmemiş fiyatlar.
Çok fazla bir değişiklik yok. Patatesi geçen buradan aldıydım ben galiba. Değil mi? Soğan 15 lira. Bakalım. Bak burada havuç da var. Havuçlar güzele benziyor. Buradan alabiliriz.
Ben şuradan küçüklerinden soğan alıyorum. Rendelen. Bir kilo alacağım.
Güzele benziyor ama alalım mı?
Ne lan? Ne?
Salatalık.
Bakalım. Güzel gibi ama katıysa.
Sen bir bak istersen. Bir bak sen.
Ha?
Bir bak, ona göre alırsın.
Tamam. Şeye benziyor. Sen de al bir poşet. Kolay gelsin. Sağ ol. Kapta mı? Kapta mı? Alamıyorsun yarım kilo. Yarım alacağım ben gene.
En son sizi pazarda bırakmıştım arkadaşlar. Pazar o kadar sakindi, o kadar güzeldi. Her şey o kadar taptazeydi ki. Çok güzel bir pazar gezmesiydi annemle benim için. Çok rahat gezdik, çok rahat çekim yapabildim. Çok mutluydum yani o yüzden bugün. Hatta resim falan da çektim, Instagram'da paylaştım. Bugün pazar bir başka güzeldi. Tabii ben 3 gündür, 4 gündür video koyamıyorum arkadaşlar. Halsizim, rahatsızım biraz. Bugün de okulda seminer vardı. Ona zor katıldım zaten. Seminerde zor durdum. <sighs> Geldi başımın belası.
Arkadaşlar dur bir dakika.
Hı.
Arkadaşlar size bir sürprizim var.
Hı.
Acaba görebilecek misiniz?
Hı. Evet, dişleri sallanıyor Badeciğim. Hadi anneciğim geç babanın yanına, ödevlerini yapın.
Şuradan da.
Ben biraz dinlenmem gerekiyor. Hemen aldıklarımı sizlerle paylaşacağım. Çok uzatmadan. Şöyle bir tane karnabahar aldım arkadaşlar. Karnabaharlar çok güzeldi. Dedim bir tane alayım. Bunun ben kızartmasını çok seviyorum. Biliyorsunuz böyle limonlu kızartıyoruz. Tuzlu falan çok güzel. Bunun içinde bir bağ taptaze marul var arkadaşlar. Hatta şurada kiviler, limonlar da var. Kivi, limon karışık aldım oradan.
Ondan sonra şurada yine taptaze bir dereotu ve maydanoz var. Bunları hep köylümden alıyorum ben, biliyorsunuz. Ondan başka yerden pek alışveriş yapmıyorum zaten. Sonra burada çok güzel salatalıklar aldım. Çıtır çıtır. Limonlar sulu sulu arkadaşlar. Bakar mısınız? Taptaze. Birazcık limon attırdım içine. Sonra evde patates soğanım vardı ama ekstradan yine şöyle soğan aldım arkadaşlar. Sonra ne aldım? Şöyle yine patates. Benim patatesçim var bir tane. Mükemmel patatesleri. Oradan alıyorum bunları da. Patates aldım. Her boy patates var. Kumpirlik patates var. Kızartmalık var. İşte yemeklik var. Şöyle 2,5 kilo kadar falan da mandalina aldım. Evde portakalım vardı. Kivimiz var. Bu sefer muz almadım. Çilek falan vardı. Çilekler de hormonluydu. Bir eksiğim domates arkadaşlar. Baktım domateslerin hepsi hormonlu. Çeri domates olmak üzere. Normalde çeri domatesi ben pazardan alıyordum. Güzel oluyordu. Hatta bir market daha var burada. Balmar Market diye. Orada çeri domatesler çok güzel oluyor arkadaşlar. Vallahi oraya da baktım. Hiç güzel kalmamıştı. Bu arada ne paylaşacağım sizlerle? Arkadaşım doğum günü hediyesi almış bana. Hemen onu da sizlerle paylaşayım buradan. Bekleteceğim size bir saniye. Bu buradaydı da kırılmasın diye ben bunu kaldırdım arkadaşlar. Şöyle Schafer'ın, biliyorsunuz ben en çok neyi seviyorum? Kahveyi seviyorum. Sağ olsun o da kahveyi sevdiğimi bildiği için ikili fincan takımı almış. Hemen sizlerle paylaşacağım. İçine de not yazmış. Buradan ona tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. Bakın. Nice güzel yaşlara canım arkadaşım ve kalp amblemleri var. O kadar mutlu oldum ki bu renk fincanım yoktu. İki renkli arkadaşlar bunlar. Hemen paylaşayım sizlerle. Şöyle bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama detaylarını. Şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde. Tabağı şu şekilde. Fincanı da şu şekilde. Bir rengi bu. Gri. Böyle grimsi. Diğer rengi de beyaz arkadaşlar. Böyle kırık beyaz gibi. Diğer rengi de şu renk. Fincanımız da bu. <laughs> Benim çok hoşuma gitti. Kesesine bereket. Bunda kahve içerken onu anacağım. Allah razı olsun. Çok mutlu etti beni. Hemen koyalım yerine, kırılmadan kaldırıyorum ki ben bunları Badesu kırmasın etmesin. Notum da çok güzel. Bu notu da ölene kadar saklayacağım. Ben çok değer veriyorum öyle şeylere.
Seneler öncesinin sinema biletlerim durur, sakız kağıtlarım durur, peçete koleksiyonum durur. Öyle şeyler, ufak detaylar hoşuma gidiyor benim. Saklarım yani arkadaşlar. Öyle. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, şimdi ne zamanı? Veda zamanı. Umarım severek, keyifle izlediğiniz bir video olur arkadaşlar. Dualarınızı bekliyorum. Bir an önce iyileşmem lazım. Onu diyecektim. Badesu araya girdi, anlatamadım size. Bugün okulda seminer vardı. Seminerde çok zor durdum arkadaşlar. Son 5 dakika kala artık çıktım. Ben dedim duramıyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. <laughs> Size iyi günler. Ona da katıldım ama yani onu da aradan çıkartmış oldum. Bu bilgisayar, tablet bağımlılığı ile ilgili seminerimiz vardı. Öyle işte arkadaşlar. İnşallah iyi olacağım. Hemen şunları bir yerleştireyim. Ondan sonra artık dinlenmeye çekileceğim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.